<laughs> Neye bakıyor şu an? Neyi kontrol ediyor?
Tavanı deler mi diye.
Baba geçer miymiş?
Sağa sağa yapacağım, geçeceğim galiba. Dur.
Hadi bakalım.
Yaylalar yaylalar.
Ya yol, ya durun şu an.
Keşke ben şelaleyle kalsaydım.
Yani yol şu an çok geçilebilir gibi durmuyor ama.
Geçilemez hiç.
Hadi bakalım.
Anne yapmışım.
Oyumu geçmemekten yana kullanıyorum.
Ben de geçmek yanına kullanırım. Hadi bakalım.
Ben geçer diyorum ya.
Baba geçer değil mi?
Bismillah. Başlayalım.
Ne olur geçer. Ölüm yok ki bunun sonunda.
Hadi bismillah.
Tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak. Ay ay.
Nasıl geçti bu? Evet, teşekkür ederim şoför bey. Süperdiniz.
Ya direkt koşa koşa geçermiş burayı.
<laughs> Devam. İnternet çekmiyor internet.
Şurada de yazmış öyle çekmeyin yere gitmeyin diye.
Hakikaten.
Vallahi o su şuraya bakar mısın ya? O şuraya. Yıldız da vardı, ışık açtık ondan. Görünüyor. Ama elim dondu vallahi video çekmekten.
Ki daha samimi olur yani.
Yazık, bir şey yerini de bilmiyoruz. Hep baban uğraşıyor. Yani atom parçalamış gibi.
<laughs> Molekül, molekül bu atom. Ne mi dedim ben?
Baba ne yakıyorduk onda, ne yapıyorduk?
Babamın atom maketi. <laughs> Bu seneki <laughs> TÜBİTAK'a katılacak.
<laughs> Ya baba abi ya. Baba bu neydi söyler misin?
Ateş yakacağız.
Bunda.
Aa, bundan mı yakacağız? Ben bunu oturgaç sanıyordum.
Otur kaç.
Ben de ilk başta öyle sandım.
Otur kaç.
Sandalye desen veya tabure.
Anne koşu yarışına var mısın?
Aa, asla.
<laughs>
Niye?
Asla.
Anne zıplasana.
Ormanın anne. <laughs>
Hayır ne olur adam akıllı. Hani bak mesela gel, hani hangimiz daha yüksek zıplıyoruz? Bizi çeksene.
Hayır hayır.
Hadi hadi.
Evet, evet.
Üç.
Bir dakika, teşekkür
Abi aynı olmadı. Hadi. Üç, iki, bir.
Üç. <laughs> Anne.
Ben biraz daha göremedim seni.
<laughs> Anne çok güzel zıplıyorsun.
Lütfen ya, lütfen ama gerçekten.
Ya baba.
Konuşmayacağım.
Küstük Gamze. Küstük.
Işığını kapat ya.
Anne kapalı mı?
Ateşimiz yanıyor.
Böyle kapalı. Böyle kapandı. Oo, mis mis. Heyecan.
Soğuk baklavaya benzemiyor mu?
<laughs>
Değil mi?
Şimdi bir de e,
Cücücük ateşleri var.
Evet baba dinliyoruz.
Ay korkuyorum.
Çekil anne, çekil anne.
dur.
Oraya yakın. Ha.
Bak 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 bak.
Çok güzel.
Tamam.
Tamam.
Ha, az çok yandı ya.
Hadi gelin ateş başına.
Şimdi
Çok güzel bir yer. Yani yaklaşık on kilometre çapımızda insan yok. O kadar ıssız bir yerdeyiz. Ateşimizi yaktık şimdi. Birazdan kuru odun toplayacağız. Ertesi gün bir keşfe çıkarız. Böyle yani biraz da sen anlat. Sen neler hissediyorsun?
evet veriyorum.
Çok güzel hava. Soğuk ama güzel.
Anne gel bakayım, <laughs> otur, sen de anlatacaksın. Evet.
E, tabii.
WhatsApp'tan yaz abla geldik diye. O tam konumdayız şu an diye ki yapsın.
Baba. Nasıl gidiyor baba?
Evet, şu an hazırlıyorum. Kahve yapacağız. İsteyene çay, isteyene kahve. Şu an herkes isteye şey, çoğunluk kahve istedi.
Ay ben kahve sevmiyorum.
Şimdi hemen kısaca anlatıyorum.
Aa şey de var.
Burada o.
Bu bizim karavanımız gibi bir şey.
Yiyeceğimiz de var.
Bunda yatacağız zaten. Beni niye çekiyorsun kanka şu an?
Evet.
Bir şey. Bunda yatacağız zaten.
Oo, hemen çekmeliyim. Şimdi ben güzelce ısındım, devam ediyor.
Dur ya. Dur abi niye?
Kimse boş durmamalı.
Şimdi bu kaynarsın zaten.
Mesela ben kameramanım.
Hemen kaynar.
Daha çok kameraman işleri uğraşıyorum. Abi seni çekmek zorundayım.
Düğmeye bak ben sana vereyim. Bak şu düğmeye basıyorsun.
Tutayım şuradan mı?
Ne olsun?
Oho!
Ha, dur. Al, al şimdi. Tutuyorum. Tamam.
Ay ben onu koyayım mı?
Küçük küçük yap şu. Bir fazla mı? Sen birden kesiyor, anladın mı?
Ha.
Canım çekti.
Ya size mesaj atın ya.
Hemen odunu koy oğlum, ateş sönüyor.
Geldim.
Koyuyorum. Heh, koydum.
Yağmur olmasın.
Yanına koydum ama.
İşbirliği yapıyoruz. Mesela abim kuru odun toplayıp ateşe atıyor.
Daha sonra koyarım.
Kesiyor testerelerle. Ben kameraman yapıyorum. Ee, annem çay demliyor falan. Yemek işleri daha çok annemde oluyor.
Yani benim telefonumu bir kontrol etsene. Video ulaşmışım başa.
Tamam.
O bir...
Baba ne yapıyorsun şu anda?
Ateşi harlıyorum.
Oh, bakın dolma gibi <laughs> sarılmış şeyler ya. Sanki ateşe dolma atıyoruz gibi değil mi baba? Sarma dolma bir şey. <laughs> Garip bir şey. Ben çok severim.
Değil mi?
Oh,
Jel kuru, e, yaşları kuruttu oğlum, bak tutuşturdu.
Ha.
İyi oldu.
Tamam.
oh baba mis.
Çekirdeğimizi çekiyoruz. Taze taze çekiliyorum böyle. Tamam şimdi kahve.
Yürüyüş yapalım.
Ah ah ah.
Koyacağız.
Ver baba ben ona yap yapayım.
Yani
Onun içine.
Çöp çöpümüz var da poşetinde.
çöp tenekesi ya.
Da olay gerçekleşmekte.
Annemin burnunu ısıtıyoruz. Yaşasın.
Alevli burun.
<laughs>
Ah, bacaklarım da ısındı.
Ya internet çekmiyor ki.
Oh.
Abi çekmesin ya.
Sen de kendi kendine bildiğin bir şarkı çal.
Biz buraya internet için gelmedik.
Çadır donmuş. Gece donmuş ağaç dalları güneş doğunca çözülüyor ve yere damlaları görüyorsunuz. Yağmur yağıyor gibi. Şimdi her kampta yaptığım şey şu. Gece, yani gece çıkıyorum yola genelde. Ee, konumum belli yani ben konumuma gidiyorum. İşte dağın başına ıssız bir yayla buluyorum yani. Dağın başı buluyorum konumda. Gidiyorum gece oraya. Konumuma gelince artık ne olursa olsun arabamı park ediyorum. Ee, yatıyorum. Şimdi e, genelde girdiğim yerler hani iki ayaklıların olmadığı yerler. Dört ayaklı arkadaşlarla geçiniyorum ben. Şimdi gece kaldıktan sonra sabah namazıyla uyanıp hemen güneşin de doğuşunu bekliyorum. Güneşin doğuşuyla keşife çıkıyorum. Tamam mı? Ee, keşif yaptıktan sonra etraftaki daha güzel konuma hemen arabayı çekiyorum. Bugün de bak öyle yaptım. Gece kaldık orada. Şimdi burada sabah e, bunun görüntüsünü çektim. Güneş doğarken burada böyle bir sis doğuyor ki böyle. Ha, yerler zaten donmuş. Eksi yedi mi? Eksi beş oldu. Sonra güneş doğarken çıtır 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 sesler çıktı. Ve buradaki hep buharlar çıktı. Sanki saunadasın gibi oldu yani etraf. Harika bir yayla ya. Çok çok keyifli. Şimdi hadi hazırlayalım, kahvaltımızı yapalım. Ya değilsek hamakta.
Kalk kalk.
Niyeymiş o?
Kalk dedim.
Niye?
Video çekiyorum.
Öf.
Nasıl?
Harika. Uyuyacağım burada ben.
Hadi geceler.
Güzel.
Yiyeceğim.
Evet, kadın her yerde kadın arkadaşlar. Annem de cilt bakımını yapıyor. Anne sen bir şeyler anlat. Seni de dinleyelim.
Aa, e, buzdu yerler gece kalktığımda, sabah namaza kalktığımızda da. Ama şimdi doğa uyanmış sıcacık. Şimdi yarım kolla güneşleneceğim.
Ama bu, burnun kıpkırmızıydı ha senin.
Teşekkür ediyoruz.
Benim de gerçi.
<laughs>
Tabii. <laughs> Çok güzel düşer. Hadi şimdi kahvaltı hazır.
iki üç saate döneceğim mi bana artık hadi.
Hayır ya, manzarayı çekmiştim.
Peki ters ışıktayım moruk. Benim böyle geçmem lazım. O kadar hızlı gel.
İyi, çay suyunu koyacağım. Şunu vereyim.
Herkese merhabalar. Baba çekseydik.
Ya
Arkaya şey değil mi? Hababam Sınıfı müziği.
<laughs> anneciğim ne yapıyorsun?
Kahvaltı hazırlıyorum. Peynir, zeytin, yumurta, ceviz.
Güzel.
Kayıyor bu hasıra.
Evet. Kaymayacaksın işte.
Kaypak olacaksın, kaypak.
Az öncekine kahve dökülmüştü abi.
Yıkanmış mı şeyler, domatesler falan acaba?
Baba. Meyve ve sebzelerin yıkanması konusunda bilgi sahibi misin acaba?
Şöyle bir manzara.
Hepsini yıkadım.
O baba hellim de yapar mıyız?
Yaparız tabii.
O zaman şöyle sana hellim takdim edeyim.
Onu da şöyle ızgarada yapayım ben dur. Bak.
Tamam. Verdim şöyle.
Baba ne yapıyorsun?
Kıymalı yumurta.
<laughs>
Ekmeklerimizi de açalım efendim. Ben nasıl Demet Çarpozu. Evet, bu ne?
Koydum bile.
Bu ne? Bu da İstanbul'un en iyi haşhaşlı böreği mi?
Evet, anne babaannenizi.
Tuz nerede tuz?
Orada.
Hayatım ben tuz, tuz koymuşum arabada var.
Yani babana.
Şey. E,
Ben yumurta kırıyorum şu an.
Evet.
Zaten yumurta kırmakla ilgili eğitimlerimi tamamladım iki sene önce. Uzun bir eğitimden geçtim gerçekten.
Şöyle çekeyim.
Haftada dört gün eğitim vardı benim. Pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma olarak.
Evet kesin.
Salı ve hafta sonları boştum.
<laughs>
Salı keman dersim vardı.
şimdi
Hala alıyorum.
Şöyle gösteriyorum.
kocaman ızgarada hellim mi kızartacağım ya? Şu bari balık getireydik.
Ama ellim ama ellim on numara ellim ya.
Tamam hadi bakalım. Şimdi.
İstanbul'un en iyi hellimi. <laughs>
<laughs> Kıbrıs'tan geleydi iyiydi.
Aha. sıfır nokta altıda herkesi çekebiliyorum.
Acaba bunu nasıl yapıyoruz? Aa, caf, çok cafcaflı bir şey bu ya.
Ay şapkam düştü.
Alayım mı? Sus. Kafir imanını bozma.
Ha, ha böyle galiba bak. Tamam.
Abi onda nasıl karıştırıyorsun?
Ben karıştırmada birinciliğim var.
Evet.
İstanbul birinciliği.
Kesinlikle. <laughs>
Ulusal yarışmalara gideceğiz yakında. Bakalım, bilmiyorum.
Yani abi ya.
Öyle.
Ben böyle kesin.
Yaz Google'a.
Ha yazarım.
iki bin yirmi dört on Ekim İstanbul yumurta
Yaz dostum.
Sallama.
karıştırma birincisi.
<laughs>
Benim resmim çıkıyor.
Hayır öyle bir şey yok.
Yaz.
Yazmayacağım. Ters kesiyorsun çünkü.
Edit.
Bıçak öyle tutulmaz.
Nasıl demek?
Öyle değil mi?
Aa.
Ya ne ne adam.
<laughs> Pardon ya. Ne bileyim.
İyi ki çekmişim. <laughs>
Ulan ne salak adamım ya.
Tam bıçağını kullanmayı bilmiyor.
Ne bileyim ben, hayatımda leşim mi var?
Abi neden öyle kes?
Bu ne diyorsun ya?
Ceviz vereyim.
Şu işine yarar mı?
<laughs>
Yalnız bu hellimleri ben iğrenç yaptım yani ama ne yapıyor bu adam?
Olsun olsun. Tamam gel gel oldu. Tamam.
Boş ver boş ver.
Koy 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 koy.
Abi bıçağı ters tutarsan tabii ki.
Ha.
İşte benim öyle bir şeyim tahammül edemedim onu.
Ha, bu da şey galiba bak. Izgara şey nedir onun? Tahta kaşıkla yapalım bunu. Sıcak su koyacağım ben.
Öyle gözüküyor burada.
Sen onu ver, onu koy ben.
Ay kameranın üstünde belki
Çay nerede?
Şurada bak getirdim.
olabilir ama görmedim yani.
Kameranın üstünde elim varsa zaten nasıl çekeceğim?
Ama çekiliyordu.
Bu yumurta pişiyor bu şekilde. Vereceğim mi? Ya da bu böyle olsun.
Bunu o zaman yarına ayırıyorum bu hellimleri de.
O yumurta biraz zor pişer öyle hayatım.
Onları yarın yeriz.
Tamam.
Bu güzel oldu. O yumurtalar çok güzel. Izgara üstüne koysan yumurtayı.
Muz vereyim mi hayatım?
Şimdi yeni model.
Garip.
Ben bekliyorum.
Dem hadi gel yanıma.
O ne? Kaşar mı?
Kaka.
Diye.
Tamam gel hadi gel beraber yiyelim şunu.
Beraber başlayın siz. Hayır.
Ucu ucu ucu. Baba kaplanla sohbete gitti abim. Şu kaplana benzeyen taş.
Biber gazını alsaydın yanına. Diğer balta da elinde anne.
Baba ben de çubuk aldım.
O daha güzelmiş.
Ha video almayacağım.
Anne hızlı video çekiyor.
Ben tamam orada da görmüştüm.
Oo.
Müthiş. Fazla büyük.
Fazlasıyla zehirli.
Gördüğünüz çöpleri toplayın gençler.
Topluyoruz baba çöpleri. Evet. Baba baya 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 çöp çıktı yani. İnanabiliyor musun?
Evet, şimdi bak ya bir göstersen bir. Şuradan gittik e, dağın zirvesine.
Evet.
Zirveye. Yani insan giremez dedik. Yani biz insanın girmediği yerlere gidiyorum genelde. Ama e, doğru, yine insan girmemiş de başka mahluklar girmiş. Bak dağın zirvesinden e, topladıklarımıza bak. Bak. Allah ıslah etsin değil mi yani?
Of, bir sürü çöp.
Hamakta yapmadınız ya.
Ben yatarım valla. Kim demiş? Bunu ormandan bulduk. Abim baltayı sapladı. Getirdi benim için. Ben burada böyle oyunlar oynayacağım. Ateş yakılıyor bu arada. Testereyle abim böyle odunlar kesiyor. Kameraman gösterebilirsin. Babam burada işte ateşi yakmak için hazırlıklar yapıyor. Şöyle çıkayım ben.
Yani odun toplamış geliyor bak bak.
Bir şeyler aldık.
Suyun kumsala vurması gibi, vurması gibi. Güzeldi ama. Ejderha gibi. Şuna bak.